Uzun süren yargılamalardan mağdur olan birçok vatandaşımız var. Öyle davalar biliyoruz ki davalı ya da davacının ömrü yetmiyor. Vefat ettikten sonra mirasçıları davayı devralıp sürdürüyor. Yargılamaların uzaması nedeniyle mağdur olan insanların Anayasa Mahkemesi'ne başvurma hakkı vardı. Anayasa Mahkemesi adil yargılama hakkının ihlal edildiğine karar veriyor ve bir miktarda manevi tazminata hükmediyordu. Son dönemde Anayasa Mahkemesi bugüne kadar 55 bin ihlal kararı verdim. Bu ihlal kararlarıyla yasama organının bu mağduriyeti giderecek düzenlemeler yapması gerekiyordu. Bugüne kadar bu ihlal kararlarına rağmen bu düzenleme yapılmadı. Artık ihlal kararı vermemin bir anlamı yok. Ben tazminat mahkemesi değilim. Bu nedenle bu tarz başvuruları düşürüyorum dedi ve Anayasa Mahkemesi bu başvuruları düşürmeye başladı. Artık uzun süren yargılamalardan mağdur olan insanımızın başvuracağı bir merci, gidebileceği bir kapı kalmadı.